Alternatif tıpta karaciğerin dostu olarak geçen deve dikeni, güçlü kimyasal maddeler içerir, vücuttaki hücrelerin hızla iyileşmesine katkı sağladığı için cilde de inanılmaz faydaları olduğu tespit edilmiştir. Deve dikeni tohumundan elde edilen yağ da özellikle kulunç gibi ağrıları dindirir. Sizler için deve dikeninin faydalarını araştırdık. Bu videomuzda önce deve dikeni hakkında kısa bilgiler verip daha sonra deve dikeninin faydalarını, zararlarını ve nasıl kullanılacağını anlatacağız. Burada anlatılan tüm faydalardan doğru bir şekilde yararlanabilmek için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Deve dikeni, taşlık ve kurak alanlarda yetişmeyi sevmesine rağmen sağlık açısından güçlü maddeler bakımından zengindir. Özellikle içerdiği süt, cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Hücre yenileme özelliği sayesinde cildin deforme olmasını önler. Avrupa ve Orta Asya ülkelerinde bu özelliği sayesinde deve dikenine, mübarek deve dikeni sütü derler. Bunun yanı sıra halk arasında eşek dikeni, kansa, boğa diken, Meryem ana dikeni, kenger otu gibi isimlerle de adlandırılır. Sap ve taç kısmından oluşan deve dikeninin açtığı çiçek genellikle erguvan rengindedir. Papatya ailesine aittir. Temmuz ve Ağustos aylarında çiçek açar, olduğu ortama hoş koku verir. Yıllık bir bitki olan deve dikeni tohumları alternatif tıpta sıklıkla doğal ilaç olarak kullanılır. Kullanımı Antik Yunan ve Mısır tarihine kadar uzanır. Afrika anavatanı olarak bilinse de Akdeniz bölgelerindeki ülkelerde sıklıkla rastlanır. Peki bizim ülkemizde nerelerde yetişiyor? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz. Deve dikeninin faydaları nelerdir? bir. Karaciğer sağlığını destekler. Deve dikeni genellikle karaciğeri koruyucu etkileriyle bilinir. Alkolik karaciğer hastalığı, alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı, hepatit ve hatta karaciğer kanseri gibi koşullar nedeniyle karaciğer hasarı olan kişiler tarafından düzenli bir tamamlayıcı terapi olarak kullanılır. Araştırmalar deve dikeni takviyesi almış karaciğer hastalıklarına sahip kişilerde karaciğer fonksiyonlarında iyileşmeler olduğunu göstermiştir. Ancak siz yine de doktorunuza danışmadan kullanmayın. iki. Şeker hastalığıyla mücadele eder. Yapılan araştırmalar sonucunda deve dikeni bitkisinin şeker hastalığı olan insanlar için yararlı olduğu ortaya çıkmıştır. Deve dikeni kan şekerini dengeler, diyabet kaynaklı böbrek hasarının ilerlemesini önler ve şeker hastalığı kontrolüne yardım eder. üç. Beyin için faydalıdır. Deve dikeni beyin fonksiyonlarını geliştirir. Oldukça uzun süreler boyunca Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların tedavisinde ilaç olarak kullanılmaktadır. Deve dikenin antioksidan ve antiinflamatuar etkileri beyindeki nöronları koruyucu etkiye sahiptir. Bu bitki yaşla beraber görülen beyin fonksiyonlarındaki azalmaya karşı mücadele eder.
dört. Kemik sağlığını korur ve destekler. Deve dikeni kemiklere iyi gelen bir bitkidir. Kadınlarda oluşan kemik kaybını geciktirmek ve önlemek için bir tedavi olarak kullanılabilir. İlerleyici kemik kaybının neden olduğu bir hastalık olan osteoporoza iyi gelir. Osteoporoz küçük yaralanmalar sonucunda bile kolayca kırılabilen oldukça zayıf kemiklere sebep olur. Deve dikeni de kemikleri güçlendirmeye ve kemik kaybına karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. beş. Kanserle mücadele eder. Deve dikeni tohumu pek çok aktif bileşikten meydana gelen antioksidan flavonoidlerin çok iyi bir kaynağıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, D N A hasarıyla savaşır, kanserli tümör büyümesini tersine çevirir, kanser gelim riskini azaltmaya yardım eder, meme kanserini bloke eder. Ayrıca akciğer ve prostat kanseri de dahil olarak birçok kanser türüne karşı vücudu korur. altı. Yüksek kolesterole iyi gelir. Deve dikeni kalp sağlığı için oldukça faydalıdır. Kanı temizler, iltihabı azaltır ve atardamarlarda bulunan oksidatif stres hasarını önler, yüksek kolesterol seviyelerini aşağıya çekmeye yardım eder. yedi. Anne sütü üretimini artırabilir. Deve dikeninin etkilerinden en önemlilerinden biri de emziren annelerde anne sütü üretimini artırabilir olmasıdır. Daha çok süt üreten hormon prolaktinini yaparak işe yaradığı düşünülmektedir. Veriler çok sınırlıdır. Ancak randomize kontrollü bir çalışma, altmış üç gün boyunca dört yüz yirmi miligram silimarin alan annelerin plasebo alanlara göre yüzde altmış dört daha fazla süt ürettiğini bulmuştur. Annelerde bu sonuçları ve süt deve dikeni güvenliğini doğrulamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. sekiz. Cilt sağlığına faydalıdır. Deve dikeni cilde faydaları açısından da dikkat çeker. Deve dikeni cildi koruyucu özelliklere sahiptir. Yapılan çalışmalar deve dikeninde bulunan yararlı içeriklerin U V ışınlarının sebep olduğu oksidatif stresin önlenmesinde oldukça etkili olduğunu ortaya çıkarmıştır. Deve dikeni bitkisi çeşitli cilt rahatsızlıklarına neden olan U V ışınlarıyla indüklenen oksidatif stresin inhibitörü olduğu düşünülür. Ayrıca bu bitkinin kanser tedavisi sırasında radyasyon nedenli oluşan cilt hasarını azaltmaya yardımcı olduğu bilinir. Bitkinin antioksidan özellikleri, eklemlerin, gözlerin ve kasların sağlığı için de oldukça yararlıdır. dokuz. Yaşlanma karşıtıdır. Deve dikeni içeriğindeki antioksidanlar sayesinde vücutta bulunan serbest radikallerin hasarını önleme yardım eder. Bu da vücuttaki yaşlanmanın önüne geçer. Deve dikeni hem cilt hem de iç organların yaşlanmalarını yavaşlamasını sağlar. Böylece bazı ciddi rahatsızlıkların riskini azaltır. on. Safra kesesi taşı oluşumunu önler. Karaciğer vücudumuza su, hava ve yiyecekler yoluyla giren besin ve toksinlerin işlenmesine yardımcı olur. Karaciğer aynı zamanda safra kesesi, bağırsak, böbrekler ve pankreas gibi diğer organlarla birlikte çalışır. Karaciğer sağlığına olumlu etki eden deve dikeni, safra kesesi ve böbrek taşlarının oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir.
Deve dikeninin zararları nelerdir? Deve dikeni ve deve dikeni otu fazla kullanıldığında bitki beraberinde bir dizi yan etkiyi de getirebilir. Enginar, kivi, papatya ve aster familyasında bulunan bitkilere karşı alerjisi olanlarda deve dikeni alerjisi de görülebilir. Eğer bu tip bir alerjiniz varsa deve dikeni kullanmadan önce bir uzmana danışabilirsiniz. Deve dikeninin kan şekerini düşürdüğünü belirtmiştik. Bu nedenle kan şekeri seviyelerini düzenleyen ilaç kullananlar deve dikenini dikkatli tüketmeliler. Deve dikeni karaciğeri etkileyen bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle düzenli bir ilaç kullanıyorsanız öncesinde mutlaka bir doktora danışmalısınız. Deve dikeni nasıl kullanılır? Aktarlarda kolayca elde edilebilen tohumları vardır. Tohumlardan yapılan çay sayesinde faydasını sağlar. Oldukça faydalı olan bu çay taze tüketilmelidir. Kaynayan bir buçuk su bardağı suya bir tatlı kaşığı deve dikeni atılır. beş ila on dakika demlenmesi beklenir. Daha sonra aç karna yemeklerden önce tüketilmelidir. Günde bir kez tüketilmesi yeterli olacaktır. Dileyen demlenme esnasında taze bir yaprak nane de ekleyebilir. Deve dikeni tohumundan yapılan çay, kandaki kötü kolesterol seviyesini düşürerek kalp ve damar hastalıklarının oluşumunu engeller, iyi kolesterol seviyesini yükselterek özellikle damar tıkanıklığına fayda sağlar. Deve dikeni yağı salatalara konulur. Hem lezzetini hem de faydasını artırarak kilo vermek isteyenler için ideal bir yağdır. Ayrıca deve dikeni tohumu balla karıştırılınca bronşlar ve boğazı temizlemede etkilidir. Ayrıca dengeleyerek şekerin yükselmesi ya da azalmasını engeller, çayı kan içindeki oksijen seviyesini de sağlayarak sinir hücreleri düzenler. Ruhsal hastalıkların da oluşumunu önler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.